Evet, Türkiye maalesef çok sıkıntılı günlerden geçiyor. Ekonomik olarak çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. E, alım gücü ciddi anlamda düşmüş durumda. Döviz kurları ciddi anlamda artmış durumda. Dolar on beşi geçti, Euro on yediyi geçti. Hükümet hala e, saçma sapan şeyler söylüyor. Hala e, bir e, hayali ekonomi modelini dile getiriyorlar. Tüm dünya başka bir şey söylüyor, bunlar başka bir şey söylüyorlar. Çünkü ekonomiyi bilmiyorlar, devleti yönetemiyorlar. Artık tıkandılar, son noktaya geldiler. Ama olan vatandaşı oluyor. Vatandaşın ekonomik olarak çok ciddi mağdur olduğunu hep birlikte görüyoruz. Asgari ücret hala belirlenemedi. Ne kadar verilecek? Biz asgari ücretin bu döviz kuru artışlarından önceki dolar hesabına göre yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü daha önce vatandaş aldığı asgari ücretle ne kadar dolar alıyorsa o doların karşılığında bugün asgari ücretin verilmesi gerekiyor. Ama buna Numan Kurtulmuş e, gerçekçi değil diyor. Gerçekçi olmadığını söylüyor e, Numan Kurtulmuş. E, köprülere, otoyollara para ödemesi yapılırken dövize endeksli yapılıyor ama vatandaşa gelince yapılmıyor. O hakkaniyetli, bu hakkaniyetli değil, öyle mi? Maalesef bu iktidarın e, milletin iktidarı olmadığını, rantın iktidarı olduğunun bir başka göstergesidir e, bu durum. E, döviz çok ciddi artmış durumda. Eskiden e, Türkiye'den Bulgaristan'a gidilip e, Bulgaristan'da yüz lirayla çanta doldurulup getirilirdi. Şimdi yüz levayla e, Bulgaristan'dan e, bir Bulgaristan vatandaşı geliyor Türkiye'ye ve çantayı dolduruyor, gidiyor. E, aynı şekilde Iğdır'dan Iğdır'a Azerbaycan'dan, e, Artvin'e, Hopa'ya Gürcistan'dan geliyorlar ve çantalarını doldurup gidiyorlar. Türkiye milyoncu dükkanına çevrildi adeta. Yani eskiden vardı milyoncular, ne alırsan bir milyon. Şu anda yurt dışından geliyorlar. E, paraları çok değerlendi. Bizim paramızın değeri düştü. Alışveriş yapıp e, gidiyorlar. Bunun sorumlusu da AK Parti hükümetidir. Türkiye'yi maalesef yirmi yılda bu hale getirdiler. Çiftçi zaten perişan durumda. Bitmiş durumda çiftçi. Üre gübre e, Haziran ayında dört bin liraydı. Şu anda on dört bin, on beş bin lira civarında üre gübrenin tonu. E, nasıl ekecek bu insanlar? Nasıl ekecekler? Nasıl biçecekler? E, kıtlık bir yandan zaten var, su kıtlığı. Öbür taraftan bakıyorsunuz kuraklık var. E, kuraklıkla birlikte bakıyorsunuz gübre fiyatları artmış.
Mazot.
E, mazot zaten aldı başını gitti. Her döviz arttığında mazota zam geliyor. Çiftçiye ekme kardeşim diyor. A K P bunu söylüyor. Ekmeyin, biçmeyin diyorlar. E, dışarıdan ithal edelim diyorlar. Dışarıdaki ithalatçıyı daha çok seviyorlar çünkü. Her şeye zam geliyor. Doğalgaza zam, elektriğe zam, suya zam, e, çaya zam, şekere zam, una zam, ayçiçek yağına zam, zeytinyağına zam, ete zam, aklınız alabileceği her şeye zam geliyor. Zam üstüne zam geliyor. Bu iktidar gelmiş geçmiş en çok zam yapan iktidardır. Zam şampiyonu bir iktidardır bu iktidar. Bunların zamdan başka bir şey yok. Zam, zam, zam. Bunu yapan da Recep Tayyip Erdoğan.
Bunu artık halkımız iyi anlasın. Recep Tayyip Erdoğan demek zam demektir. Recep Tayyip Erdoğan yıllar sonra anıldığında zam şampiyonu, zam kralı olarak anılacak. Maalesef Türkiye bu noktaya gelmiş durumda. Zam geldikçe insanlar alışveriş yapamıyorlar. E bütün bunlar olurken e bazıları da çıkıyorlar saçma sapan e, o hal bu hal, yok böyle bir dünya, olamaz, hiç kimse aklının ucundan dahi geçirmesin. Nitekim ortaya bir attılar, bir denediler acaba tutar mı diye, tutmadığını gördüler, hemen geri vitese taktılar. Böyle bir şeyi akıllarının ucundan dahi geçirmesinler çünkü çok ciddi tepkiyle karşılaşırlar. Bu hükümet e, maalesef Türkiye yönetemiyor. Türkiye'nin içine girdiği bu e, zor durumdan çıkışının tek bir formülü vardır. Yani Türkiye e, bu ekonomik krizden, bu buhrandan, artık buhrana döndü bu iş. Bu buhrandan, bu yaşanan problemlerden çıkmak için tek bir şeye ihtiyacı var: sandığa. Sandığın bir an önce yurttaşın önüne gelmesi gerekiyor. Ne zaman ülke, demokrasilerde hep böyledir, bizde de böyle, dünyada da böyle. Ne zaman bir kriz olursa, ekonomik kriz olursa, ne zaman bir bunalım olursa sandık gelir. Sandıkta vatandaş gider, oyunu verir, o rahatlatır. Damat gitti, dolar düşmeye başlamıştı. Tayyip Erdoğan seçim kararı alsın, emin olun dolar hızlı bir şekilde aşağı iner. Tayyip Erdoğan seçime gitsin, emin olun dolar düşer. Seçimde kaybedecek. İşte o zaman Türkiye'de her şey yerli yerine oturur, su akar yatağını bulur diye düşünüyorum. Bir başka konu e, Saros Körfezi meselesi var. Türkiye